Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Human Fall Flat adlı bir oyun oynayacağız. Bu oyunu çoğunuz görmüştür. Böyle küçük karakterlerimiz var ve bu karakterlerde tırmanıyoruz. Parkur yapıyoruz ve puzzle'lar falan çözüyoruz. <clears throat> Oyun Google Play Store'a gelmiş. Ben de e, yani geldiğini gördüm. Ben de hemen indireyim dedim. beş yüz beş Games diye bir yerden. <clears throat> Niye benim boğazım ağrıyor ya? Hemen oyna diyelim. Yeni oyuna başla diyelim. Evet, şu anda bu biziz. Evet, yere yapıştık. Şimdi hemen kalkalım ayağa. Ayağa kalk. Oo, bakın el kontrol edebilmiş var. Bak
Humans, they will run into every door they encounter.
İnsanlar karşı hep kapıya Oo, oyunun hikayesi de var. Böyle koşmalı, zıplamalı bir oyun. Bu ne? Açmamız gerekiyor. Aha. Evet.
They will push every button they see.
Gördükleri her düğmeye basacaklar, öyle mi? Bu oyunu görenleriniz çoktur bu arada. Oyun süper. Bir dakika ya. Sözümü kesme. Oyun süper bu arada. Oyunu görenleriniz vardır daha önce. Yani görmeyeniniz olmasını çok tahmin etmiyorum.
They will reach high and bend low to achieve their goals
Niye aynı anda ikisini de kontrol edemiyorum diyor. Oh yeah, tırmanabiliyoruz lan. Nasıl basacağım ki? Ha, açtım, dur. <laughs> Olamaz. Anlamıyorum oyunu, olamaz. Açmalıyım. Bırak, koş. Yes. Ben de ikisini aynı anda basmamız gerekiyor zannediyorum da ikisini birlikte kontrol edemiyoruz. Edebiliriz de yani bayağı zor. Zıplaya zıplaya gidiyorum şimdi. E şimdi galiba yine birine basacağız. Evet. Yok. İkisine de mi basacağız bu sefer?
and grab opportunities with both of their hands.
Her fırsatı e, ve fırsatları iki elle yakalayacak, yakalayacaklar. Yakalamam gerekiyor şu anda fırsatları. Fırsatları verir misin bana? <laughs> Anna. Sinirim bozuluyor şu anda. Sinirim bozuluyor. Oraya değil. Şuraya. Sen de şuraya. Biri buraya. Bak. Biri buraya bak. Biri buraya. Diğeri de buraya. Kardeş sen iki elin yok mu? Sen niye tek elini kullanabiliyorsun sadece ya?
Heh. Tamam, şimdi çözdüm mantığını oyunun. Evet, şimdi bakış. Hayır. Atlayacağız sanırım.
Yet they can't fly and never will.
Fakat uçamazlar ve asla uçamayacaklar yazmış. Uçamayız, evet. Niye uçalım? Biz daha insanız. Yapıştır böyle. Orada bir tren var. Alo tren. Şu trenin gözü mü lan bu? <coughs> Ne yapmam gerekiyor? Sanırım trene tırmanacağım. Tut tut bakalım treni. İki elinde. Tut lan. Nasıl tutabiliriz? Tut. Yapış. Yapışsana lan trene. Evet evet evet. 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 Hayır. Olamaz. Tırmanacağım oğlum ben. Görürsünüz lan. Noy solo noy solo noy solo noy solo. Hayır. Tut bakalım aslanım. Öbürünü de tut. Tut. Kaldır kendini yukarı, adamsın. Kaldır kaldır kaldır. Oyun zormuş bu arada. Mobilde oynaması çok zor. Tut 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 tut. Kaldır kendini. Evet. Yes, sonunda. Şimdi tut bakalım. Sakın bırakma. Bırak ya da ya ama. Ben buraya tırmanamıyorum. Tırmanıp geleceğim, bekleyin. Arkadaşlar zaten oraya tırmanılmıyormuş. Yapmamız gereken şey buradaki çöp kutusunu çekip bu kapıdan geçmekmiş. Şok oldum bunu öğrenince. Sinirim bozuldu. Neyse, şimdi ne yapıyoruz? Ellerini bırak. Şimdi buradan mı? Tamam, hemen. Bırak. Hop. Hop tuttum. Hop. Yes. Tamam, şimdi buradan koşuyorum. Oraya atlamayacağım. Oraya mı atlayacağım? Bakayım şuraya bir. Bakayım bakayım bakayım. Oraya atlayacağız sanırım. Şimdi hemen. Uy. Reis resmen barfix çekti. Bak şimdi ne yapıyorum. Noy solo noy solo noy solo noy solo. İkisini aynı anda kullanabiliyorsak süper.
Evet, mükemmelim. Oh! Ama kapı varmış oğlum yine ya. Niye tırmanmaya ben bu kadar meyilliyim ya? Kapı varmış. Lanet olsun. Aşağı mı atacağım? Galiba aşağı atacağım bunu. Tut bakayım. Tut bakalım. Tutamıyorum. Ne yapmam gerekiyor? Hmm, düşünüyorum şu anda. Şu anda düşünüyorum. Ve düşmemeliyim aşağıya sakın lütfen. Kesinlikle aşağıya düşmemem gerekiyor. Tut bakalım şurayı. Çek. Aynen. Süper. Noise ola, noise ola, noise ola, noise ola. Bir dakika ya. Tırman. Tırman. Yapış. Çek, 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 çek. Oğlum bu elemanın kol kudreti neden bu kadar fazla ya? Neden bu kadar kaslı bir oyuncuyum ben? İç şunu. İç. İç. Evet. Geçebiliriz. Neredeyiz? Değişik bir yere geldik. Hopladım. Ohuhu. üç yüz altmış. Ne yapmam gerekiyor? Kapı nerede? Kapı nerede? Kapı kapı. Ha anladım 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 anladım. Oo yalnız o biraz sıkıntı iş ya. Bunu çekeceğim azıcık şöyle. Çekemiyorum lan. Niye çekemiyorum? Çekmem gerekiyor galiba. Ya da anladım ben de. Şimdi bir daha düşündüm, bir şeyler aklıma geldi. Yapıştır. Şimdi ben bunun üzerine çıkacağım. Ondan sonra o tarafa gideceğim. Oradan da atlayacağım. Çünkü ben bunun üzerine normalde tırmanamam. Oyun izin vermiyor. Şimdi bu ne yapacağım? Şöyle mi yapacağım? Nasıl yapacağım lan ben bunu şimdi? Tuş falan mı var? Bunu ittirmek için tuş, kol falan mı var bir tane? Yok, kol yok. Allahu Ekber. <laughs> Olmadı. Bunu çekiştirmem gerekiyor. Ben anladım bu arada o zaman. Çek bakalım. Evet çektim. Azıcık çektim. Az daha mı çekmem gerekiyor? Evet, azıcık daha çekmeliyim. Çek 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 çek. Tamam, bu kadar yeterli. Oradan atlayabilirsem iyi olur. Atlarım herhalde ya. Atlarız canım. Ne olacak ya, o kadar da o kadar da bot değiliz ya. Ama yine de büyük bir aralık var görüyorsunuz ki. Sanırım zıplamam gerekiyor. Allah! Pıçıktı. Yes. Oyunu böyle oynayacaksınız işte böyle. Şimdi hemen butona basalım.
Açıldı kapı. Hadi gidelim. Butona basalım. Hadi gidelim. Şimdi nereye çıkacak? Kimseyi görme falan mı çıkacak? Bu ne lan? Orada pencere vardı metallerden. Evet, yukarı geldik. Yukarı daha yeni geldik bu arada. Ben eğer oradan tırmanabilmiş olsaydım bayağı bölümleri atlamış olacaktım. <laughs> Evet, şimdi şuradaki rayı çekeceğiz. Anladım. Anlaşıldı hocam. Çek bakalım. Çeker misin? Evladım burayı çeker misin? Bunu çekmeyeceğiz herhalde. Başka bir şey çekeceğiz. Bunu mu çekeceğiz? Bunu mu çekmemi istiyorsun? Bunu da çekemiyorum. Ne yapacağım lan ben? Oğlum ne yapmam gerekiyor lan burada? Şimdi bak. Beynimin yüzde iki yüzünü kullanmalıyım. Bak orası çıkış. O belli. Ama orada da bir merdiven olayı var. Ya anladım aslında ama çekemedim bu alttaki şeyi. Niye çekemedim ben de anlamadım. Onu anlamadım işte. Şimdi hazır mıyız? Gelin bakalım. Allah! Oha, o kadar uzak mıydı lan bu? Ya bunu çekeceğim ya da diğerini çekeceğim, anlamadım. Ya bunu çekeceğim ya da öbürünü ittireceğim. Ha, çekiyorum, tamam. Çok ağır olduğu için yavaşça çekiyoruz. Evet, çekiliyor şu anda. Çek lan, çek artık, yeter lan. Ha, çektim çektim, evet evet yeterli yeterli yeterli. Tamamdır, şimdi tırmanmalıyız. Kol kaslarımı kullanabilir miyim? Kol kaslarımı kullanabilir miyim? Evet. <laughs> Evet, barfix çekiyor lan. Maskılı batıyor reise bak. Hop. Patates. Evet şimdi. Allah. Evet lan, o kadar da uzak değilmiş yani. Atlamama gerek yoktu. Şimdi merdivenlerden pıtı pıtı çıkalım ve sonunda çıkıyoruz, oyunu bitiriyoruz. Bölüm bitiyor. Açın lan kapıyı, ben geliyorum. Allahu Ekber. Bu oyunun yeni bölüme geçiş şeyini çok seviyorum bu arada. Bak şu an yeni bölüme geçtik mesela, uçtuk. Kalk ayağa çabuk kalk. Bu ne? Baton. Butona bastım, açıldı. Anladım anladım anladım. Bunu buraya koyacağız sonra bu kutu... Oo. İleride değişik yerler var. Ya tabii oğlum, ne sandınız? Oy, kutuyu da ne güzel kaldırıyor tek kolla. Nice ol, ne oldu lan? Nice ol, nice ol, nice ol, nice ol. Kutu nerede? Orada. Yakaladım. Yakalayamadım. Yakaladım, yes. Getir bakalım kutuyu. Çok kaslı olduğum için tek kolumla hemen kutuda kaldırabiliyorum. Bu kutu benimle aynı ağırlıkta ama ben bunu tek kolumla kaldırabiliyorum. Acaba oyundaki karakter kaç kilo?
Oyundaki karakterin kilosu kadar vardır bu kutu. Çünkü aynı e, plakaya koyuyoruz ve çalışıyorlar. Kutunun içerisinde ne olduğunu bilmiyorum. Vay, burada bir parkur işleri var sanırım. Burada bir şey var, asansör var. Evet, asansör var kesinlikle bence. Bu butona basıyorum mesela. Pardon. Bu butona ya oğlum peki hemen anlaşıldı hocam. Bakalım. Bir basılı tutalım. Lan yeter artık. Neyse dur, ne yapmam gerektiğini anlayamadım. Anladım. O zaman şimdi şunu aşağı getir. İki eline basmana gerek yok ama neyse. Getirdin mi? Okey. Kutuyu ver bana. Kaldır kaldır. Tek elinle kaldır lan kutuyu. Kaldıramadı. Oo, bu ağır mı? Yok, kaldırdı. Reis. At bakayım kutuyu şuraya. Bas butona. Hata yaptım. Ben de gitmeliydim. Ben de gitmem gerekiyor. Ama ben nasıl gideceğim? Oğlum ben beynim yandı ya. <laughs> Lan beynim yandı. Oo, ben yeter lan. Yeter artık lan. Yeter oğlum. Uğraştırmayın insanı şöyle şeylerle ya. Kanka şimdi eğilip o kutuyu almalısın. Al hadi uzan. Yakalayacağım seni. Olamaz. Olamaz. Kollarım çok kısa. Kollarım bu kadar kısa olmasaydı belki yakalayabilirdim. Noise solo, noise solo, noise solo, noise solo, noise. Buraya tabi e, kollarımla şöyle zıplayabiliyor muyum? Tırmanabiliyor muyum? Tırmanabiliyormuşum. Ben de zannediyorum buraya tırmanamıyorum. Ben tırmanamayacağımı düşünerek yaptım. Oo, iki kolumla. Oo, çok rahat kaldırıyorum. Fırlat lan şuraya. Yes. Fırlattım. İki kolumla fırlatıyormuşum yani. Onu öğrendim. Şimdi tırman. Olmadı. Oğlum gitgide biz güçleniyor muyuz? Lan çok kaslıyız oğlum. Tek atıyorum. Görüyor musun? Görüyor musun? Getir getir getir. Evet, bırak buraya. Açsana kapıyı. Ne oldu? Alttaki kutuyu buraya getirmem ve buraya koymam gerekiyor. Bu da burayı açıyor. Nasıl yapacağız? Yine bir as asansör mantığı. Bu bölümü bitirip bırakacağım. Hızlı olmalıyım.
Asansörü getir çabuk. Mal. Bastım. Asansör geliyor. Kayadan mı tırmanmalıyız? Huya! Ne yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Biz de gitmeliyiz. Kutuyla beraber. Noise ola, noise ola. Hadi bas bakalım butona. Yükselt lan bizi. Yükselt lan. Yükselteceksin lan bizi. Evet, yükseltebiliyor. Evet, anladım. Biz tabi asansörü kullanacağız ama kutu tek bir kere kullanacak asansörü. Pat. Ver bana kutuyu. Kutuyu yukarı kaldır. Fırlatacağım kutuyu. Hu! Oh, kutu çok ağır. Ama yine de kutuyla birlikte parkur yapıyorum. Kutuyu fırlatmam gerekiyor. Şöyle. Hu diye. Hu, hayır, olamaz. At lan kutuyu şuraya. Gel lan buraya. Tamam, yeterli. Lanet olsun adamım. Kaldır lan kutuyu. At lan kutuyu şuraya. Gel lan asansör. Asansör çabuk olmaz. Heh, okey. Bastım asansöre. Asansörü çağırdım. Asansöre bas, çağır çabuk şunu. Evet, yumrukladım asansörü. Hı. Hı. Bas butona. Bas bir daha. Niye yumrukluyorum butona? Tut lan şunu. Kaldır lan şunu. Kalkın ben. Şuna bakar mısın? Ne kadar kaslıyım. Hemen kaldırabiliyorum. Evet. Şimdi de konteyner bizden uzak oluyor. Ama bir şeyler deneyeceğim. Evet. Yaptım. Aklıma gelen şeyi yapmayı başardım arkadaşlar. Kutuyu bıraktım ama ben aşağıda kaldım. Şimdi kendi tek başıma atlayacağım. Kutu bana ağırlık yapıyordu. Hua. Ne oluyor lan, yere yapıştım. Kutu bana ağırlık yapıyordu. Şimdi tek başıma yapacağım. Kutu bana ağırlık yapmayacak. Eyvah eyvah. Gidiyor asansör gidiyor. Kendimi tutup fırlattım yanlışlıkla. Kendimi bile kaldırabiliyorum. Lanet olsun. Nasıldı o? Kendimi kaldırabiliyorum. Aa, kendi kilomu da kaldırabiliyorum. Kendimi de kaldırabiliyorum. Zıpla çabuk şuraya. Şimdi. Koş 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 koş. Hop. Nasıl yapacağım lan ben bunu yapıyorum beyler. Ne yapmam gerekiyor biliyor musun? Konteyneri şuraya getireceğim. Kutuyu ileride koyacağım ortasına. Sonra konteyneri çekip kendim atlayacağım. Hemen yapıyorum. Arkadaşlar yukarıdan kafama şöyle bir şey düştü. Ben de anlamadım. Bakın bu düştü kafama. Bu ne oğlum şimdi? Hayırdır? Bana mı hava atıyorsunuz lan? Oğlum yakalayın lan şunu. Ha, bekledim. Çek elimi tut. Aa, kayboldu. Neyse.
Evet, ortaya geçirdim konteyneri ve atlaya atlaya şununla birlikte çıktım. Yapabildim, evet, bunu yaptım sonunda. Aslında arkadaki şeyi, kutuyu getirseydim. Bir tane ya, aklıma ne geldi? Çok saçma bir şey ama. Şu arka tarafta kutu vardı ya, şunu. Bunu işte şöyle tutsaydım eğer. Bunu böyle kaldırıp şunu tutsaydım. Bir dakika ya. Ha, anlaşıldı. Bunu tutarsam da bu kapanıyor. O yüzden yapamazdım değil mi? Evet. O zaman let's go. Hadi bakalım. Şimdi. Hua. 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 Yapıştı. Tutamadı. Ya çok saçma işte. Tek de yapacaktım. Niye asansörü kullandırıyorsunuz bana ya? Lanet olsun. Ha. Lanet olsun. Aa, eziyor mu? Ezmiyor. Az daha gidiyorduk beyler. Az daha ahiret yolcusu bizdik. Bir dakika ya. Şu butona basar mısın lütfen? Şu butona basar mısın lütfen? Evet. Çok teşekkür ederim. Of, yoruldum lan. Şimdi bitirip çıkacağız. Ne oldu? Aa, bitti mi? Bu bölüm bu kadar mıydı? Atla o zaman. Cımbırlapi. İleriki bölüm kısa mı acaba? Bakayım. Oo, bu bölüm bayağı uzun. Oo, çok uzun. Neyse, bir tanesini yapacağım. Bir tanesini yapıp bırakacağım. Parkur çünkü bu. Hu. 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 Niye zıplama sesi koymamışlar? Aha bak, bir tane daha buldum bunlardan. Bu şeyler ne? Bunlar. Bakın altta bir tane şöyle değişik bir şey var ya. Az önce de tepeden kafama düşmüştü onlar. Oynuyordum oyunu, kafama ondan düşmüştü ama şimdi kafama düşmedi. Gördüm. Yerdeydi. Hua. Hu. Acaba onlar aşağı falan mı atmam gerekiyor? Onlar oyunun şeyi mi? Easter egg'i mi? Oradan mı gideyim, buradan mı? Bence buradan gideyim. Buradan çünkü daha çok tırmanış var. Niye böyle bir hata yaptım ki? Oğlum başa mı atacak bu beni? Yok, başa atmadı. Buradan tırmanabiliyoruz. Bir dakika. Evet, Barfix, yes. Şimdi tekrar deneyeceğim. Kaldır kolları. Hayır. Lanet olsun. Bir daha deneyelim. Ben öbür taraftan gideceğim bu sefer. Bakayım hele öbür tarafta şey var mı? Bunun gibi tırmanmak için iyi bir yer var mı? Yok. Sadece burası checkpoint sanırım.
Bunlar bana checkpointleri mi gösteriyor acaba? Neyse. Kaldır kolları. Tuttum bir de. Öbürünü de tutar mısın? Tamam. Eğimli arazi. Kaldır. Kaldır. Evet, muscle up. Olamaz. Muscle up'ım yarıda kaldı. Müzik girdi. Umarım telif değildir. Telifliyse diye kırıyor, kısıyorum şunu. Kaldırdım. Yükselt. Yükselt bakalım. Evet. Süper. Şimdi kaldır. Tuttum. Yes. Götümü gördünüz arada ama bir şey olmaz. Oraya gidemiyorum ben. Oraya yeterli parkur yeteneğim yok. Buraya atlaya atlaya gideceğim. Hottaya hottaya gideceğim şimdi buradan. Oraya gitmek için, öbür tarafa gitmek için yeterli parkur yeteneğim yok. Ama eğer iyi bir parkur yeteneğim olsaydı orada kestirme yolu vardı. Kestirmeden gidebilirdim. Az önce bir takım talihsizlikler yaşandı arkadaşlar. <laughs> Çok komikti. Bu talihsizlikleri halledip hemen geldik. Oyunu kaydetti buraya bu. Ha evet, bunlar checkpointler beyler. Oyun kay bak buraya çıktım, oyun kaydediliyor dedi. Sol üstte, sağ üstte çıktı. Kaydediliyor diye bir yazı çıktı. Yani onlar checkpointler. Her ondan gördüğümüzde bil ki oyun checkpoint alıyor. Ben bu oyunu çok sevdim lan bu arada. Bayağı eğlenceli yani. Oyunun atmosferi çok güzel. Ayrıca çok oyunculu da oynanabiliyor. Yani süper bir oyun. Belki ileriki sonraki oynayışımda huu, arkadaşımla da oynayabilirim. Mesela kaydet çabuk oyunu. Kaydet, kaydetmezsen fırlatırım. Kaydetmesi daha da yüksek çıkması için kenarı yakalamadan önce zıplaman lazım. Oo, bu, bu tüyo verdi. Attım onu aşağıya. Tüyo verdi. Onu tutunca beyler bize şey verdi. Daha yükseğe çıkabilmek için dedi zıplayıp tutman gerekiyor dedi. Bak şöyle yapacağız yani. Yükselteceğiz kollarımızı ve zıplayıp tutacağız. Aynen. Nasıl? Süperim değil mi? Ama ben bunu çok önce bulmuştum. Hatta çoğu yerde de kullandım bunu. Normalde bunu bilmemem gerekiyormuş. Yeah. Ah. Hazır mıyız? Hı. Ah. Evet süper. Şimdi bir daha deneyelim. Ama önce eğimli arazi olmalı. Düpdüz olması gerekiyor tırmanacağımız yerin. Olamaz. Evet tuttum tuttum. Son saniye tuttum. Oyunu kaydetti yine. Kaydediliyor dedi. Oradan gideceğiz. Ne yapmam gerekiyor? Koş bakalım koş. Oğlum bu ne lan? Ben oraya nasıl çıkayım? Tut, çek lan şunu. Gel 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 abla gel abla gel abla topla da gel. Yeah. Şimdi tut bakayım şurayı. Tek elinle tutma. İki elinle tut. Tek elimle de kaldıramam herhalde kendimi. Tek elle barfix çekmek imkansız bir şey.
Olamaz ya, yine düştüm ya. Lanet olsun. Tut, tut lan şurayı. Tut lan şurayı. Tut ağzını sıçtığımın çocuğu. Tutmuyor bak hele şuraya. Hı. Kalktı. Okey tamam. Kaldırdım kendimi. Şimdi tut. Tut orayı. Tut lan. Oğlum tutsana lan. Tutmadı. Gıcık etti. Lan nasıl yapacağım? Allah belanı vermeye ya. İlk, ilk, ilk defa burada çok zorlandım tırmanmak için. Bir de oyunun ilk başında zorlandım ama o normal ya. O daha yeni başlamıştık orada oyuna. Şimdi buradan mı gitmem gerekiyor yoksa oradan mı? Fark ediyor mu? Buradan gideceğim herhalde. Açtım. Yine bir hata yaptım beyler. Evet. Aslında oradan şuraya çıkmam gerekiyor. Oradan da atlaya atlaya gitmem gerekiyormuş. Ben yine durduracağım bir. Ya da beyler bunu yarın erteleyelim ya. Başka bir bölüme erteleyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın beyler. Oyun çok güzelmiş. Buraya da kaydetti. Zaten buraya çıktığım anda oyunu kaydetti kendi kendine. Oyun yani şey attı. Checkpoint aldı. Kendinize iyi bakın. Yani bu bölümlük bu kadar. İki tane oyun geçti. İki tane bölümünü bitirdik oyunun. Çok iyiydi bu arada. Ben devam edeceğim buna. Yani öyle söyleyeyim. Şimdi çok, çok merak ettiğim bir şey var. Şu ağaç var ya, o ağaca tutunabiliyor muyum? O karşıdaki ağaca tırmanabiliyor muyum? Tırmanabiliyorsam süper olur. Hazır, hazır mıyız? <laughs> Çok uzakmış ya. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Kapatıyorum.